Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Şimdi dükkanda bir şey var mı bakalım. Elmas istemiyorum kanka. Oğlum parayla satıyor. Kim alır lan onu? Yeni sprey 29'a. O zaman sprey alabilirim. Kostüm var mı iyi? Baya baya sıkıntılı. Neyse görev yapan bari arkadaşlar. Şu bunu 10 rütbe yapan mesela. Ada işgalinde Bulule ilk maçımızı atıyoruz arkadaşlar. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle kutuyu alalım hemen. Hop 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 hop. Grif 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 dur grif. Griff'i kesebilirim ya. Salak. Nita var. Bibi. Bibi Nita, Bibi Nita hadi. Gel lan Bibi. Bibi Reis. Kaçtı ya. Biberon kaçtı ya. <laughs> Aa, salak yükü bıraktı arkadaşlar. Hemen alalım yükü. Gel Bibi. Ah vurdu. Hayır. Çok şey kurtulduk. Aa, ucu ucuna kurtuldum. Şu çalda bir gezinem. Daryl. <laughs> Ölüme kendi ayaklarıyla geldi tıpış tıpış. <laughs> Hayır be, hayır be. Aga be, niye oğlum, niye oldu ya? Hain Daryl, hain. Arkadaşlar bilmediğim bir şekilde oyun beni attı. Ve tekrar giriyorum. İkinci olmayı başarabilirsek orta bul. Hadi bakalım. Geleni geçeni öldüreceğiz. Aşağıda bir tane Shelly var. Hemen yük alıp kaçalım. Gelme. Şu iki Shelly'yi karşılaştırabilir miyiz ya?
Dur, iki Shelly karşılaşacak. Arkadaşlar efsane taktik yaptık. İki Shelly birbirine karşılaştı. Birinin yarı canı kaldı. Öldürdü diğerini. Kurşunları bitti. Ben oradan bir girdim öldürdüm. Çok güzel taktik. Vur vur, ultimi doldur benim. Hadi vur. Ultimi doldursun. Vur. Vur, ultimi dolduracağım. Vur biraz daha vur hadi. Lan ultimi dolduracağım. Hadi. Aa, Shelly geliyor. Kaç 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 kaç. Nerede Shelly? Oo, kanlı bıçaklı. Allah! Sıkma sıkma. Ben onunla savaşmayacağım abi. Ben direkt çalılara doğru kaçıyorum.
Not funny.
Neyse. Arkadaşlar çok kötü tokatladılar beni.
Doch I'm in charge.
Adam oradan 10 yükü nasıl buldun? Nereden buldun? Onu anlamadım. Şimdi hangi karakter? Şimdi hadi bakalım. Hemen buradan iki yükü alabilirsek çok iyi olacak. Abi vurma be Barley. Barley. Sen haddinden fazla şey yapıyorsun ya. Wow. Zaten küçük küçük noktalar olduğu için. Çok bunlar bot büyük ihtimal. Şimdi 5 yükü. Birine doğru çuvallanıp saldırabilirim. Aşağıdaki iki yükmüştür. İyi ki bırak diyecektim. Şu yükleri de alalım. Şimdi tam anlamıyla bir Rambo. Gel buraya. Gel buraya, kaçma, gel Allah'ım ya. Kaçma. Huhu, ne yapıyorsun oğlum? Gelirim uşaklar. Beleşçilik. Beleşçilik. Efsanevi beleşçilik.
Çok iyi iyi. Bakalım ödüllerde neler varmış. Tekrara bas. Tekrar butonu yok bende. Ya da var mı bilmiyorum. Buradan bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler varmış falandır filanıdır, osudur, busudur. Ama çok şey varmış. Bu ne lan? Altın veriyor. Bu ne? Bu ne oğlum? Ödül ne ki ben anlamadım. Neyse direkt anlarız. Grek. Yunanistan. <laughs> Michael.
Totally legit pirate over here.
Ali Yasin, Michael ve Brawl Magma'yla devam. Tren geliyor. Hepinizi trenin önüne atıp geberteceğim. Salakla hareket. Artık arabayı. Gördünüz mü? Adamı tren ezdi. İçinde. Vur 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 vur. Kaçıyor. Abi tren şunların tarafından geçsin ya Allah aşkına ya.
Party on the poop deck.
Şunların tarafından geçsin. Gel buraya. Hayır, onları geri ver çocuk adam. Hayır. Gel yardım edin. Tren, tren. Allah için yardım edin. Adamlar geldi. Fotokopimizi çekecekler. Geberin. Beyler savunun. Ölümüne savunun. Geliyorlar, geliyorlar. Geber lan. Biraz aksiyon katın dedim. Uhu. Trene çarp. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Barlara puktet. Barlara puktet ne oldu? Bara mı gidiyorsun sen? Güzel. Güzel, güzel, güzel. Çok iyi kazanıyoruz şu anda. Ben o görevin ne olduğunu anlamadım bu arada. Hani 3 kutu gibi bir şey veriyor ya. Acaba şey mi veriyor? Ama ne diyeceğimi de unuttum. Güç puanı mı veriyor? Onu merak ediyorum. Uhu, direkt herkesi kestik, geliyorlar. Tren. Tren çarptı adama. <laughs> Abi milleti tren çarpıyor. Tren çarparak öldüler. Tren adamlara çarptı. Adamlar trenin çarpmasıyla öldü. Bu kadar noob olamazsınız. Ya botsunuz da yani trenin çarpmasıyla da ölmezsin kanka. Böyle botluk olmaz.
Allah. Oh, görmedim görmedim görmedim. Gel buraya. Ecelin geldi ben. Çok mantıklı bir isimmiş ben. Sen kimsin bro? Ben. Sen kimsin ben? Gel lan buraya. Hayır. Hayır. Ölün lan. Kaç. Run nı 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 run nı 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 nı. Kaç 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 kaç. Woohoo! Trenin önünden atladık. Millet insan kurtarmak için trenin önünden atlar, ben yuvarlanarak gittim. Çok mantıklıydı. Bu ne lan? 3 saniye boyunca 3 veya daha fazla taş taşı. Oyuna tuhaf tuhaf görevler gelmiş ya. Ne kadar tuhaflar. Arkadaşlar oyuna çok tuhaf görevler gelmiş ya.
Pirate over here.
Devam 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 devam. Gel lan buraya. Ben öldüreyim, ben öldüreyim. Ben çok cengaverim abi. Milletin önüne manyak gibi atlıyorum, gebertiliyorum ya. Bunlar da elmas toplamış. Mal mısınız oğlum siz? Elmasları alamıyorsunuz. Gel buraya. Abi kaç. Hayır tren, hayır. Tren bizi kıskıvrak yakaladı. Hayır. Ve bizim sağ. Gel a dostum gel. Go. Ya kanka beni kilimi çaldı. Şerefsiz kil çaldın. Hırsız. Hırsız. Çok büyük salaklık yaptım, gidip öldüm. Ah, ah, ah. Ah. Abi beleş kilicilik yapmayın ya. Killerimi çalıyorlar. Bütün killerimi çaldılar ya. Neyse arkadaşlar devam edelim. Şimdi bir kişi öldürmemiz gerekiyor. 3 tane taş almamız gerekiyor. Hadi.
YOLO ho and a bottle of barnacles.
Gel buraya.
Öldürün ya. Abi ne yapıyorsun ya? Geber. Yeni kilim geldi benim. Ya git lan. <laughs> Abi ben tamam ben. Gelin lan. Biz adamı madam yaparız oğlum. Atma, hayır. Hayır. Amantar. Amantar abi sen de amantar. Gelin lan buraya. Dön dön dön. Can bastı. Hop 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 bam bam bam. Oho! Oho! Taktik saldırı, taktik saldırı. Oh yeah. Elması ver, elması ver. Abi ben alayım ya, ben alayım ya. Taktik saldırılar. Hayır. Nedir salak? Kaç. Oh yeah. Hasar ver görevi varmış. Ne maç kazanacağız? Tamam kazanalım. 24 kupa. Hop 2 tane. Açalım. Kime kime de Daryl. Yeni geldi. Boş. Şuradan altınımızı alalım. Hemen Daryl'ın seviyesini yükseltelim. Ve son videodaki son maçımızı atalım. Bunu kazanmamız gerek. Hadi. Gelin lan buraya. Koş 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 koş. Bana verin, bana verin, ben taşıyıcıyım. Ama taşıyıcı filmini ekleyelim. Ay ben almamışım ki. Nasıl ben almadım lan? Salak. Vagon çarptı. Abi gerizekalı. Vagona koşuyor. <laughs> Arkadaşlar yorumlara yazacaksanız mal bunu yazın. Salak vagona koştu çünkü. Abi dur. Dur. Abi kestim bunu. Dur. Haydi elmasları veremedim. Haydi şerefsiz. Aldım elması.
Bak elmasları çaldı. Elmas yalancı. Abi beleşçi. Beleşçi. Yes! Of of of. Görevlere bak. Kime vereceğim? Ha o 3 puanı bu 3 puanı. Bir tane şey açmış. Oh. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.